Sünuhat elli dört. Demek biz mağlubiyetle ikinci cereyana takıldık ki mazlumların ve cumhurun cereyanıdır. Başkalarından yüzde seksen fakir ve mazlumsa İslam'dan doksan belki doksan beştir. Alem İslam şu ikinci cereyana karşı lakayt ve muarız kalmakla hem istinatsız hem bütün emeğini heder, hem onun istilasıyla istihaleye maruz kalmaktan ise akılane davranıp onu İslami bir tarza çevirip kendine hadim kılmaktır. Zira düşmanın düşmanı düşman kaldıkça dosttur. Nasıl ki düşmanın dostu dost kaldıkça düşmandır. Bediüzzaman Hazretlerinin bu tespitleri bulunduğu dönemin siyasal ve sosyal yapısını yansıtıyor. Batı emperyalizmi boğazımıza çöktüğü bir hengamda onun muhalifi olan sosyalizmden faydalanmak siyaseten olabilir. Lakin bu siyasal zaruretten ideolojik bir ittifak çıkarmak doğru olmaz. İslam ile sosyalizmin, İslam ile sosyalizmin birleşmesi yerine sosyalizm içindeki doğru ve İslam ile örtüşen kavramları ön plana çıkararak o tabanın siyasi kuvvetinden yararlanılabilir. Yoksa dine afyon diyen sosyalist ideolojiyle İslam dininin hakiki anlamda fikri bir ittifak kurması mümkün değildir. Nitekim daha sonraları siyasi ve sosyal konjonktür değiştiği bir dönemde İslam'a en ziyade zarar veren bu ideolojinin fıtratı, ifratı olan komünizm oluşur, oluşmuştur. Ve Risale-i Nur en büyük ve tehlikeli düşman olarak bu ideolojiyi göstermiştir. Zira düşmanın düşmanı düşman kaldıkça dosttur. Nasıl ki düşmanın dostu dost kaldıkça düşmandır. Ve Bediüzzaman Hazretleri'nin bu ifadeleri olayın ideolojik ve fikri bir nitelikte değil, siyasi ve sosyal bir nitelikte olduğunu gösteriyor. Bu sebeple sosyalizm ile İslam'ın fikri bir temelde ittifak olması, ittifak etmesi mümkün değildir. İslam mutlak kemalde olan bir dindir, sos-, dindir. Sosyalizmin içinde bulunan doğrular zaten İslam'da vardır. Neden kendi hakikatleri dururken harici bir şeye ihtiyaç duysun? Hariçten faydalanmak ancak siyaseten olabilir. Nitekim Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam siyasi mülahazalar ile Yahudi ve Hristiyanlardan istifade etmiştir. Özetle Bediüzzaman Hazretleri Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı mağlubiyetinden sonra İslam toplumunun İngiliz emperyalizmine karşı sosyalizmin siyasi gücünden istifade edebileceğini öngörüyor. Sosyalizmin savunduğu emek ve eşitlik ilkelerinin zaten temel noktalarda İslam'la çekişmediğini ve bu uyumdan İslam dünyasının siyasi olarak istifade etmesi gerektiğini öngörüyor. Emek ve eşitlik ilkelerinden istifade edilebilir.